Selam, hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, kepçe modu geldi. Bugün anlatacağım. İlk önce e, linkleri indireceksiniz arkadaşlar. E, ondan sonra hemen işlemlere koyulalım arkadaşlar. E, arkadaşlar dün önceki günde e, kanalımda baya düşüş oldu. E, yüz on bin izlenmeden tam kırk altıya düştü. O yüzden e, desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Like atmayı unutmayın, abone olmayı da unutmayın. Evet, hemen anlatmaya geçelim. Vereceğim linkleri indirin arkadaşlar. Şöyle buradan indirebilirsiniz. İndir diyor. Bu arada şimdiki bugünkü videomuz sadece kepçe anlatacağım. Ee, başka bir videoda kepçe kafasını nasıl indirileceğini de anlatacağım arkadaşlar. Bakayım. Evet, yüklendi. Şimdi ZArchiver'e gireceksiniz. Buradan download'a gelin. Tarih olarak seçin arkadaşlar. Kepçe diyor. Ee, çıkartın. Download'a yukarıdan basın. Cihaz hafızasına basın. Buradan Android'e gelin. Android'in içine aktarın arkadaşlar. Evet, şimdi çıkın ve A P K editöre girin. Yüklü A P K seçin. Oyna basın. Tam düzenleme. Partial Files dosyalara girin. Assets'e girin ve buradan data'ya girin. Ee, Vehicles'e girin arkadaşlar, sondaki seçeneğe. Buradan J C B'ye girin. Buraya tik atın. Değiştir deyin. Ve attığımız yere gidin. Android'e gidin. Android burada ne diyor? New folder kepçe diyor. Kepçeye girin. J C B'ye girin ve Vastrack'a girin. Tamam deyin. Evet deyin ve en üstte sağda yukarıdan kaydedin. Ee, kepçe, kepçe kafası için başka video çekeceğim arkadaşlar. Beklemede kalın. Görüşürüz. Hoşça kalın.